Sanko'da Öğle Molası canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İç Hastalıkları Anabilim Dalı Tıbbi Onkoloji Bölümünden Profesör Doktor Mustafa Yıldırım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, İzleyenlerimize de merhaba demek istiyorum. Merhabalar.
Hocam biz bugün sizle kanserde bilimsel tedavinin önemi konusunu konuşacağız. Ama dilerseniz sorularımıza geçmeden önce kısaca sizi bir tanıyalım.
İsmim Mustafa Yıldırım. Gaziantep doğumluyum. Gaziantep'liyim. İlk orta lise öğrenimimi Gaziantep'te yaptım. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Daha sonra ülkemizin çeşitli üniversitelerinde eğitim aldıktan sonra mecbur hizmetimi tamamlayıp Antep'te hizmet vermeye başladım. Uzun yıllardır da e, Sanko Üniversitesi Hastanesi'nde tıbbi onkolojide çalışıyorum.
İnşallah daha uzun yıllar başarılı çalışmalarla e, iş mesleki hayatımızda devam ettirelim diyorum hocam.
Teşekkürler.
Hocam madem e, konu kanser, dilerseniz öncelikle kanser nedir diye ilk sorumuzla başlayalım.
Evet. Kanser, e, hücrelerimizin, dokularımızı oluşturan, organlarımızı oluşturan hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıyla karakterize bir hastalıklar grubunun aslında genel bir adıdır. Yani e, bir tek hastalığı göstermez, bir hastalıklar grubunu gösterir. E, Kanser dediğimizde aslında çoğunlukla tek bir hastalık gibi algılanır ama birbirinden çok farklı kanser çeşitleri bulunmakta. Her organın hemen hemen kanseri var. Her organda da çok farklı kanserler var. Dolayısıyla bir hasta yakınımızda ya da daha önce hasta olan birisi bir kanser tecrübesinden bahsettiğinde bunun sizin ya da yakınınızın kanser tecrübesiyle benzer olmayabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü her organın kanseri farklı. Bir akciğer kanseriyle meme kanseri birbirinden çok farklı. Ayrıca o organdaki kanserin çeşidi de farklı. Örneğin akciğer kanserinde küçük hücreli akciğer kanseri ile küçük hücreli olmayanın tedavisi, gidişatı tümüyle birbirinden farklı. Bunun bilincinde olmamız gerekir.
Peki hocam e, her zaman böyle konuştuğumuz, ifade ettiğimiz bir şey vardır. Kanserde erken teşhis. Kanserde erken teşhisin rolü ve önemiyle ilgili neler söyleyebiliriz?
Şimdi kanserde erken teşhis niçin önemlidir sorusuyla başlarsak şunun için önemli. Bir kanser yükü ne kadar az olursa tedaviye yanıt verme olasılığı o kadar fazla oluyor. Yani kanserin erken tanısı direkt erken evre hastalıkla ilişkili. Yani erken evrede hastalığı ne kadar çok tespit edersek tedavi başarımız o ölçüde artıyor. Bu nedenle e, taranabilir, e, taramada başarılı olduğumuz kanserleri e, De erken tanı gerçekten hayat kurtarıyor. Bu kanserler neler dediğimizde biliyorsunuz ülkemizde kanser tarama ile ilgili ketemler var. Ketemlerde şu kanserler taranıyor. Prostat kanseri, akciğer kanseri gibi kanserler değil de işte meme kanseri, rahim kanseri ve kolon kanseri taramaları yapıyor. Bu üç kanser de toplumda sık görülen kanserler. Ama bunun dışında mesela hastanemizde uzun yıllardır sigara içmiş, halen sigara içen, risk faktörleri barındıran, aile öyküsü olan hastalarda ketemler dışında yapılan taramaları da yapıyoruz. Yani mesela akciğer kanseri için düşük yoğunluklu tomografiyle tarama yapıyoruz. Prostat kanseri için kan tahlilleriyle, ultrasonla ve muayeneyle taramalar yapıyoruz. Yani ülkemizde rutin taranan kanserlerin yanında rutin olarak taranmayan kanserler için taramalar yapıyoruz. Aynı zamanda ailede eğer kanser yükü belirginse bu hastalarda yeni tanı yöntemleri var. Bu yeni tanı yöntemlerinden birisi de genetik analizler. E, genetik analiz yapıyoruz. E, İşte normal kandan lenfosit dediğimiz hücreleri izole ediyoruz. Bu izole ettiğimiz hücrelerden D N A'sını izole ediyoruz. Yani genetik bilgiyi izole edip sizin ne kadar oranda kansere yakalanabileceğinizin, işte yüksek riskli misiniz, düşük riskli misiniz, bunları belirleyebiliyoruz.
Peki hocam, hedefe yönelik tedavilerin kanser tedavisindeki rolüyle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Günümüzde hedefe yönelik tedaviler giderek e, gelişmekte. Yani bir yerde şunun gibi düşünün, normal kanser tedavileri konfeksiyon gibi, yani hazır giyim gibi. Bir meme kanseri işte birinci sırada şu tedaviler verilir, ikinci sırada bu tedaviler verilir şeklinde. Ama bireyselleştirilmiş tedavi dediğimiz tedavilerde o, o, o kanser hücresinin e, genetik analizini yapıyoruz. Bu genetik analize göre spesifik tedaviler veriyoruz. Yani e, kişiye özgü bir tedavi şeması çıkartabiliyoruz. E, bu tedavi şemasıyla e, hastayı daha iyi tedavi etmek mümkün olabiliyor. Bunun bir parçası da işte akıllı ilaç tedavileri denilen ya da hedefe yönelik tedavi denilen tedaviler. Bu tedaviler de ülkemizde birçoğu ulaşılabilen tedaviler. Belirlediğimiz genetik mutasyonlara göre tedaviler verebiliyoruz ve oldukça başarılı oluyor.
Peki hocam, hmm, tabii kanser tedavisi e, bir süreç alıyor. Peki kanser tedavisinde yan etkiler nasıl, ne şekilde ve nasıl yönetiliyor?
Kanser tedavisini aslında geçmişte sadece işte kemoterapi başlığı adı altında inceliyorduk. Kemoterapi, işte cerrahi tedaviler, radyoterapi şeklinde ama artık kanser tedavisi dediğimiz çok geniş bir alana yayılıyor. Artık sistemik tedavi demek lazım. Bunun parçasının birisini, hala en önemlisini kemoterapi oluşturuyor. Kemoterapiye bağlı birçok yan etki görebiliyoruz.
İşte saç dökülmesi, ağızda yara çıkması, midede gastrit, kabızlık, ishal, kan değerlerinin düşmesi, halsizlik, yorgunluk gibi. Bunlarla tek tek e, mücadele etmemiz gerekiyor. Bir ekip halinde e, SANKO Onkoloji Merkezi'nde e, bu e, yan etkilerle mücadele ediyoruz. Bu yan etkilerin çoğu hayati düzeyde yan etkiler değil. Yani kemoterapiden, kemoterapi nedeniyle hasta ölümü çok çok düşük oranlarda. Hele günümüzde çok daha düşük. Ama işte bu can sıkıcı yan etkiler olabiliyor. Bu yan etkilerle de uygun müdahalelerle mücadele ediyoruz.
Hocam dilerseniz biraz da kanser araştırmalarındaki güncel gelişmeler konusunda bilgiler verelim.
Yani ülkeler e, kanser araştırmalarına çok ciddi bütçeler ayırmaya başladılar. Çünkü e, kalp hastalıklarından sonra artık e, kazalar, yani travmalar sonrasında en sık ölüm sebebi kanser. Hatta son araştırmalar kalp hastalığını da geçtiğini gösteriyor. Kalp hastalıklarına çok ciddi müdahaleler gelişti, ilaçlar gelişti. Şimdi e, kanser, bir de toplum yaşlanıyor tabii. Toplum yaşlanınca kanser sıklığı artıyor. Artınca da işte kanser nedeniyle ölümler artıyor. Bu nedenle ülkeler kanser araştırmalarına ciddi yatırımlar yapıyorlar. Dolayısıyla ilaç firmaları da çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Yani son on beş yirmi yılda gerçekten kanser tedavisi çok değişti. Daha önce büyük yatırımlarla oluşturulan kemoterapi ilaçlarının yerine artık hedefe yönelik tedaviler, biyolojik tedaviler, kök hücre tedavileri gibi tedaviler almaya başladı. Yani buradaki hedefimiz ne? Buradaki hedefimiz kanser hastalığını kronik bir hastalık haline getirebilmek. Yani bir diyabet gibi, hipertansiyon gibi iyileştiremesek dahi bununla beraber hastanın yaşamasını sağlamak.
Peki hocam, biz hastanemizde kanser tedavisine yönelik hangi yöntemleri ve teknolojileri kullanıyoruz?
SANKO Onkoloji Merkezi olarak aslında birçok tedavi modalitesini uyguluyoruz. Yani başta kemoterapimiz var, immünoterapi yapıyoruz, akıllı ilaç tedavileri yapıyoruz. Bunlar tıbbi onkoloji tarafından yapılan tedaviler. Bir de nükleer tıpta yaptığımız tedaviler var. Bunlar radyonükleit tedaviler, işte lutesyum tedavisi gibi birçok tedavi yapıyoruz. Örneğin tiroid kanserinde radyoaktif iyot tedavisi yapıyoruz. Gelişmiş bir cerrahi onkoloji birimimiz var. Cerrahi onkolojide de işte akciğer kanserinde, meme kanserinde, bağırsak kanserinde cerrahi tedaviler yapıyoruz.
Peki bir de kanser hastalarının psikososyal destek ihtiyaçları var hocam. Dilerseniz bununla ilgili de biraz izleyicilerimize, takipçilerimizi bilgilendirelim.
<coughs> Şimdi şöyle ki bu konu çok önemli aslında. Çünkü e, Psikososyal destek aslında hastanın mücadele etmesini e, sağlayan en önemli faktörlerden bir tanesi. Hasta hastalığıyla mücadele etmezse, hayata tutunmazsa tabii ki e, sıkıntı olabiliyor. Hastalığıyla ilgili e, süreci zorlaşabiliyor. Psikososyal desteğin, daha doğrusu onkoloji destek grubunun amacı bu. Bizim bünyemizde de bir onkoloji destek grubumuz var. Yani burada görevli psikologumuz, diyetisyenimiz ve fizyoterapistimiz her hastaya e, ek bir maliyet çıkarmadan e, hizmet ediyor. E, diyetisyenimiz hastanın beslenmesini ayarlıyor. Yani beslenme ile ilgili problemlerini diyetisyen e, takip ediyor. Yani biz hastaya sadece işte bir kağıt verip bunları okumasını istemiyoruz. Direkt diyetisyen takibinde oluyor. E, Bu hastanın beslenme yolu, yani beslenme tedavisini eklemiş oluyoruz tedavisine aslında. E, Psikolojik destek açısından psikologumuz e, çalışıyor hastalarımızla. Fizyoterapistimiz hastanın hareket etmesini, fiziksel aktivitesini arttırmasını, gerektiği durumlarda ise manuel terapi yoluyla ağrının azaltılması gibi e, fonksiyonları var. E, Bu destek grubu bu yönde çalışmalarını sürdürüyor.
Yani aslında multidisipliner bir çalışma sergiliyoruz diyebilir miyiz hocam?
Evet, evet, hiç kuşkusuz zaten kanser tedavisi multidisipliner, yani çok farklı branşların ortaklaştığı bir e, tedavi biçimidir. Yani sadece medikal onkolojinin ya da cerrahın yaptığı bir şey değil. E, biz de bu tedavileri işte hastanemizde e, konseyler yoluyla yap- yapıyoruz. Yani hem tümör konseyimiz var, hem meme için ayrı konseyimiz var. Konseylerde işte patolog, radyolog, cerrah, onkolog e, ortak kararlar vererek hastaların yönetimini gerçekleştiriyoruz.
Peki hocam, biz yine hastanemizdeki uygulamalara dön- dönersek, hastanemizde kanser tedavisi sonrası hastaların takip ve destek hizmetlerini nasıl yürütüyoruz, düzenliyoruz?
Öncelikle bu alanda işte onkoloji destek ekibimiz görev yapıyor. Ayrıca e, hem e, onkoloji merkezi koordinatörü hem de e, eğitim hemşiremiz e, hastalara bu konuda destek veriyor. Ayrıca e, beraber çalıştığımız e, Onkoloji Hastalarının Yardımlaşma Derneği olan Yeni Yaşam Onkoloji Derneği ile de aktif işbirliği halindeyiz. Hastalara çeşitli destek grupları oluşturup hastaların birbirlerine e, deneyimlerini aktarmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu da tabii hastalar için rahatlatıcı bir şey.
Hocam e, bu arada şu noktada da dilerseniz takipçilerimizi bilgilendirelim. Biz web sayfamızda da e, gelebilecek sorularla ilgili
Evet.
Size ait sayfadan e, form doldurarak bir takım sorularını da size yöneltebiliyorlar.
Evet, yani izleyicilerimizin bu yönde soruları olursa, danışmak istedikleri bir şey olursa bu formu doldurdukları, gönderdikleri zaman biz de yanıtlarını iletiriz. Yardımcı olmaya çalışırız.
Hocam bunların dışında e, kanserle ilgili, kanser tedavisiyle ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı? Mesela öneriler ailelere, e, yakınlarına tavsiyeler niteliğinde.
Ya öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani her felaket durumunda olduğu gibi yapmamız gereken ilk şey sakin kalabilmek yani. E, niçin? Çünkü bir tanı aldığında insanlar çok panikliyor. Panikleyince de yapmaması gereken şeyleri yapıyor. İşte bugünkü konu başlığımız da bilimsel tedavi. E, yani bilim dışında bir yer, şey yok. Yani hastalara yardımcı olabilecek bir şey yok. Birçok işte kendisine fitoterapist diyen ya da alternatif tıpçı diyen insanlar bu hastalara bir şekilde ulaşıyorlar. Ya da hastalar bunlara ulaşıyorlar ve hasta tedavilerinde gecikmelere sebep olabilecek, tedaviyle etkileşebilecek birçok önerileri, işte çeşitli destek ürünleri falan veriyorlar. Yani bunları ilaç olarak da vermiyorlar. İşte gıda takviyesi şeklinde şeyler veriyorlar. Ya da işte bitkisel karışımlar vesaireler öneriyorlar. Yani baktığımızda bizim çok gerçekten kötü deneyimlerimiz var. Yani işte bir böbrek yetmezliği olup da sebebinin ne olduğunu anlayamadığımız, daha sonra hastanın itirafıyla işte şu şeyi, bitkiyi kullandım da böyle oldu şeklinde sonuçlar var. Tabii ki geleneksel tıp bazı alanlarda kullanılabilir ama geleneksel tıp yerine bilimsel tıpı tercih etmek bu hastalar için daha mantıklı olacaktır.
Hocam biz bu güzel bilgiler için, bilgilendirme için e, öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Ben de davetiniz için teşekkür ederim.
Ama bunların çok sağ olun hocam. Daha e, uzun uzun programlar, canlı yayınlar yapacağız inşallah. Peki bunların dışında e, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Dediğim gibi hani bilimden şaşmayalım. Bilimsel tedaviden şaşmayalım.
Hocam bilgiler için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz canlı yayınımızı burada bitiriyoruz. Bizi takip eden e, tüm izleyicilerimize teşekkür ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.